Selavat. Şimdi bu e, psikoloji mi sinirsel mi adlı ders. Kendinize göre kanunları yakalamaya çalışın. Kanun. Yani kanun bir silsiledir. Efal onunla bağlıdır. Yani e, cüzde külli. Küllü görmek. Cüzde küllü. Cüzide külli müşahede etmek. Bu enfusi, e, enfusi tefekkürden çıkan şeyler bunlar. Sinirsel olanlar aniden gelişen ve bekle, beklemediğimiz fiillerden çıkıyor. Sinirsel olanlar, sinirsel mesela sıkıntı var. Nasıl anlarız? Psikoloji mi, sinirsel mi? Aniden gelişen, aniden gelişiyor ve beklemediğimiz fiillerden çıkıyor sinirsel. Bir anda. Başka? Çok yemekten veya kuralsız yemekten geliyor. Doğru yerde, doğru insanlarla, doğru zamanda, doğru iş yapmamaktan geliyor bu sıkıntılar. Sinirsel veya psikoloji. Doğru yerde, doğru insanlarla, doğru iş yapmamaktan geliyor. Ha işte biraz önce duydunuz işte. İşte hep diyorduk laptopları. Yani çocuğa o tablet, televizyondaki çizgi film. Çocuğu koyuyor böyle. Tamam. Yastık gibi koyuyor. Hadi oğlum. Kadın içti komşuya gidiyor. Öteki odada bilmem ne yapıyor. Çocuklara oyuncak almak, e, laptop önüne koymak, televizyonun önüne koymak, oyuncak almak, çocukları baştan def etmektir. İlgilenmemektir. Peki ne oluyor? Beyin enerjisi sömürülerek çocuk artık duyarsız, duyarsız, idealistlikten silinmiş, idealistliği yok. Hedefi bitiyor. Monoton, uyuşmuş bir vücut. Böyle de yapmaz kafayı. Enerji bitti. Peki tablet, cep telefonu, çizgi film, oyun, defol. Defol başına çaresine bak.
Kendi dünyasına kimseyi karıştırmamak için yapılan zalimane bir davranıştır. Ve beyin bu atölyedir. Dima, bak, ruh atölye, içsel. Dima mutfak. Farklı farklı malzemelerden yemek yapılıyor mutfakta. Enerji cihazların çalışmasına sebebiyet veriyor. Devamlı göz gidiyor. Enerji sömürülüyor, sömürülüyor, sömürülüyor. Yani şu, kamera çekiyorsunuz, ses çekiyorsunuz, ses kaydediyorsunuz, video çekiyorsunuz, mail yapıyorsunuz, yazı yazı. Batarya bitmiyor mu telefonda? İşte bu böyle bitince artık içsel dengeyi sağlayacak enerji yok. Kendi üzerine dönemiyor. Bitti yani. Sabah mesela anne baba da televizyon karşısına gece on birlere kadar. Kalkıp yatabilir mi yatağa? Yakamaz. Yatamaz. Göreyim kalksın. Çünkü televizyon o kadar sömürmüş ki odaya gidecek enerjisi yok. Ancak iki saat böyle duracak. İki saat sonra enerji gelince yatağa gidecek. Özel hayat da bitti arkadaşlar, özür dilerim ama cinselliği de bitmiş. Böylelikle şey mi olur? Bitmiş de ayağa kalkacak hali yok ki.